Bir sayıya üç bin dokuz yüz elli dört eklenip sonra elde edilen sayıdan bin dokuz yüz yirmi sekiz çıkarılınca sonuç iki bin sekiz yüz elli oluyor. Buna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hadi bir bakalım arkadaşlar. Bakın ben bu tür işlemlerde tersten gitmeyi tercih ediyorum. Şimdi bakın, bir sayıdan bin dokuz yüz yirmi sekiz çıkarılınca bu sayı bulunuyormuş. O zaman ben çıkarılan sayıyı bu sayıya geri ekleyeyim. Ee, ne olur arkadaşlar? Buradaki bundan önceki sayıyı bulmuş olurum. Hadi ekleyelim arkadaşlar. Şurada yapıyorum. iki bin sekiz yüz elliye bin dokuz yüz yirmi sekizi ekliyorum. Bakın tersten gidiyorum. Çıkarılan sayıyı geri ekliyorum. sekiz, yedi, dokuz, sekiz daha on yedinin yedisi elde var. bir, iki, dört. dört bin yedi yüz yetmiş sekiz oldu. Peki bakın ben dört bin yedi yüz yetmiş sekizi nasıl bulmuşum? üç bin dokuz yüz elli dört eklenip sonra elde edilen sayıdan. Bakın şuradaki elde edilen sayı nasıl bulunmuş? üç bin dokuz yüz elli dört eklenince bulunmuş. Demek ki ben dört bin yedi yüz yetmiş sekizden üç bin dokuz yüz elli dördü bul-, çıkarırsam neyi bulurum arkadaşlar? En başta şu bir sayıyı bulurum. Bakın tersten gittim. Bakın tersten sorunun başına doğru gittim ve bu bir sayıyı bulacağım şimdi. sekizden dört çıkarsa dört kalır. yediden beş çıkarsa iki kalır. yediden dokuz çıkmaz. Buradan buraya bir onluk gelir. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Gördüğünüz gibi sekiz yüz yirmi dörtmüş bu sayı. Cevabım Bursa olur. İsterseniz siz hani hocam bu cevap beni tatmin etmedi, ben aslında tam anlayamadım diyorsanız sekiz yüz yirmi dörde şurayı bakın şu bir sayıya demiş ya, şu bir sayı artık sekiz yüz yirmi dört bulduk biz bunu. sekiz yüz yirmi dörde üç bin dokuz yüz elli dört ekleyin. Daha sonra bulduğunuz sonuçtan bin dokuz yüz yirmi sekizi çıkarın. Bakın bu sonuca ulaşacaksınız. Ben tersten yaptım işlemleri.